Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, inşallah bizler bugünkü Ecrumiye dersimizde babu avamili dahileti alel mübtedai vel haber. Mübteda ve haber üzerine dahil olan amilleri işleyeceğiz. Ve hiye selâsetu eşya, o ki üç şeydir. Şimdi bir önceki dersimizi hatırlayalım. Mübteda haber neydi? İsim cümlesiydi. Mesela Zeydun kaymun, Zeyd ayaktadır gibi. Mübteda haber isim cümlesiydi. O Zeydun kaymundaki birincisine mübteda diyorduk, Zeydun'a, ve ikincisine ise yani kaymuna ise haber diyorduk. Yani daha doğrusu o isimden haber verene haber diyoruz. Zeydun kaymun, Zeyd ayaktadır. Bakın ayakta olan kimdir? Zeyd'dir. Gördüğünüz gibi kaymun Zeyd'den haber veriyor. O yüzden ona haber diyoruz, diyorduk. Birincisine de mübteda diyoruz. İşte bu mübteda haber üzerine dahil olan bir takım amiller var. Mesela inne gibi, kâne gibi, zanentu gibi. Bunlar mübteda haber üzerine dahil oluyorlar ki biraz sonra göreceğiniz üzere. Ve ye selâsetu eşya, bu mübteda haber üzerine dahil olan amiller üç şeydir. Kâne ve ahavatuha, kâne ve kardeşleri, ve inne ve ahavatuha ve zanentu ve ahavatuha, zanentu ve kardeşleri, inne ve kardeşleridir. Şimdi hepsinden tek tek bahsedecek. Diyor ki fe emme kâne ve ahavatuha, kâne ve kardeşlerine gelince fe inneha, onlar terfa'ul isme, ismi ref eder ve tensibul habere, haberi nasb ederler. Mesela Zeydun kaymun, Zeyd ayaktadır kelimesine ben kâneyi başına getirdiğimde kâne Zeydun kaimen olmuş oluyor. Bakın dikkat edin. Zeydun kaimun müptedadır. Başına kâne getirdiğimizde kâne Zeydun, bakın Zeydun, kâne Zeydun, Zeyd'i ne yaptı? Ref etti. Kâne Zeydun kaimen, kaimeni ise nasb etti. Halbuki o kaimen kaimundu. En başta kaimundu. Mesela Zeydun kaimun diye telaffuz ediyorduk. Ama biraz sonra zaten örneklerde göreceğiniz üzere nasb oldu. Demek ki kâne ve kardeşleri ne yapıyormuş? Feinneha, onlar terfaul isme, ismi ref ediyorlar ve tensibul habere, haberi nasb ediyorlar. Ve hiye onlar, yani kâne ve kardeşleri şunlardır. Kânedir ve emse. E, kâne biliyorsunuz manasını, dırdır manası genelde katıyor. Mesela kâne zeydun kaimen, Zeyd ayaktadır, ayakta oldu manasını katıyor. Emse akşam vaktine girdi. Esbaha sabah vaktine girdi. Edha duha vaktine girdi. Zelle öğle vaktine girdi. Bate geceledi. Tabi bu edha, esbaha, emse bunlar e, kâne manasında da kullanılıyorlar veya sare manasında da kullanılıyorlar. Bunları da bilmiş olalım. Ve bate, sare, leyse, mazale, leyse zaten değil manasında. Sare e, dönüştü manasındadır. Dönüştü, oldu. Yani bir halden diğer hale intikal etme manasında kullanılır. Ve mezale zail olmadı. Yani geri durmadı. Ve me infekke ve me fetiye ve me beriha aynı manadadır bunların hepsi. Madame süresince manasına geliyor. Ve me tasarrafe minha, bunlardan çekilenleri ise nehu kânedir mesela. Kâne yekûnu kun. Kâne oldu, yekûnu oluyor, kun ol.
Esbaha sabahladı, yusbihu sabahlıyor. Esbih sabahla manasına geliyor. Bunlar bu şekilde de tasarruf edilebiliyor. Yani çekilebiliyor. Şimdi örnekler üzerinde biraz konuşalım. Tekulu sen söylersin ki kâne zeydun kaimen. Şimdi kardeşler kâneyi buradan kaldıralım. Bunun aslı nedir? Zeydun kaimundur. Zeyd ayaktadır. Zeydun kaimun. Zeyd ayaktadır. Zeydun kaimun cümlesi başına kâneyi getirdiğimizde ne yapıyor? İsmi yani şu müptedayı gördüğünüz gibi ref ediyor. Haberini ise nasb ediyor. Haberini nasb ediyor. İşte bu kâne zeydun kaimen cümlesinde zeydun kânenin ismi oluyor artık. Artık müpteda haberli kalkıyor. Zeydun kânenin ismi oluyor. Kaimen ise kânenin haberi oluyor. Bunları bu şekilde terkip ediyoruz. Kâne ef'alu nakisedir. Zeydun kânenin ismidir. Kaimen kânenin haberidir. Ve leyse amrun şahisen. Amr bir şahıs değildir. Amr bir kişi değildir. Bir kişilik sahibi değildir. Ve leyse değildir amrun amr şahisen şahıs değildir. Bakın leyse değildir. Amrun amr. Bu aslında amrun şahisun idi. Amr şahıstır. Bakın amr şahıstır. Amrun şahisunun başına leyse dahil olduğunda leyse amrun şahisen oldu. Haberi ne yaptı? Nasb etti. Ve ma eşbehe zalik. Bunlara benzer diğer örnekler de bu şekildedirler. Şimdi gelelim ve emme inne ve ahavatuha'ya, inne ve kardeşlerine, fe inneha muhakkak ki onlar tensibul isme, ismi nasb eder ve terfa'ul habere, haberi ref ederler. Bunlar ise ismini nasb, haberini ref ederler. Tekulu sen söylersin inne zeyden kaimun mesela. Zeyd ayaktadır. Bakın bunun aslı neydi? Zeydun kaimundu. Zeydun kaimun. Ama başına inne geldiğinde inne zeyden oldu. Bakın müptedayı ne yaptı? Müptedayı nasb etti. Haberini de ref etti. İnne demek ki ne yapıyor? Fe inneha o tensibul isme, ismini nasb ediyor ve terfa'ul habere, haberi ref ediyor. Ve hiye onlar yani bu innenin kardeşleri inne, enne, lakinne, ke enne, leyte, laalle gibi şeylerdir. Tekulu sen söylersin ki inne zeyden kaimun, Zeyd ayaktadır. Ve leyte amran keşke amr şahisun şahıs olsaydı. Leyte keşke amran amr şahs, şahisun şahıs olsaydı. Şimdi kardeşler burada baktığımız zaman leyte ne yapmış? Amrunu aslında amrun şahisun idi. Amrun ne yapmıştır? Nasb etmiştir. Leyte başına dahil olduğu için. Ve ma'ne inne ve enne. İnne ve ennenin manası li tevkidi tekit içindir. Pekiştirme. Muhakkak ki manası katıyorlar. Ve lakine lil istidrak. Lakinne istidrak içindir. Aslında bunu bir cümle içerisinde kullanırsak daha iyi anlamış olursunuz istidrakin manasını. Mesela ma fazel cahilu, cahil kazanmadı, lakinnel alime faizun. Lakin alim kazandı. Bakın gördüğünüz gibi biri bir cümleyi diğerinden ayırdı. Lakinne alime faizun. Bakın ma fazel Cahilu, cahil kazanmadı. Lakinnel alime, lakin alim faizun kazanandır. Bakın gördüğünüz gibi burada ikinci şeyin yanlış vehmedilmesini önledi. Lakin ne? İkinci şeyin yanlış bir şekilde idrak edilmesini önlemiş olduğu istidrak bu manadadır. Ve kenne li teşbihi, kenne teşbih içindir. Sanki gibi manasına gelir. Leyte li temenni, leyte temenni içindir. Keşke manasına gelir. Ve lealle li teracci, lealle ise teracci için, umma içindir ve tevakkuyu bekleme içindir. Mesela lealle zeydun kaimen. Umulur ki Zeyd ayaktadır manasına geliyor. Ve emme zanentu ve havatuha, zanentu ve kardeşlerine gelince fe inna onlar tensibul mübteda vel haber. Mübtedayı da haberde nasb ederler. Bakın mübtedayı da, mübtedayı da haberde nasb ediyorlar. İkisini de. Ala ennehuma şu, şunun üzerine mef'ulan leha. Kendilerine mef'ul olarak alıyorlar. Mübtedayı da haberi de kendilerine mef'ul olarak alıyorlar. Ve hiye onlar şunlardır. Zanentu ve kardeşleri. Zanentu ben zannettim. Hasiptu yine zannettim. Hiltu hayal ettim. Zaamtu iddia ettim. Yani zannettim yine manasındadır. Zaamtu e, zannettim. Ve raaytu gördüm. Alimtu bildim. Vecettu buldum. Ve ettehaztu edindim. Ve cealtu kıldım. Semi'tu işittim. Burada tekulu sen söylersin ki zanentu zeyden muntalikan. Zeyd'i muntalik yani gitmiş zannettim. Zanentu zannettim. Zeyden Zeyd'i muntalikan gitmiş zannettim. Şimdi bu as aslı neydi? Zeydun muntalikun. Zeyd gitmiştir. Zeydun Zeyd muntalikun gitmiştir. Zeydun muntalikundur. Ama başına zanne ve kardeşlerinden olan zanentu'yu getirdiğimizde oluyor. Zanentu Zeyden muntalikan. Zanen fiil tu fail Zeyden birinci mef'ul olarak kendini alıyor. Muntalikan de ikinci mef'ul olarak kendini aldığı için mef'uliyet üzere her ikisinden nasb ediyor. Ve hiltu amran şahisen. Amrı şahıs olarak zannettim. Daha doğrusu hayal ettim. Hiltu ben hayal ettim. Amran amrı şahisen şahıs olarak hayal ettim. Ve ma eşbehe zalik diğer örnekler de buna benzerdir. Ve böylelikle kardeşler babun nati sıfat konusuna gelmiş olalım. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.